Herkese merhaba. Bu videoda WhatsApp'ta uygulama kilidini nasıl kapatabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşleme başlamak için WhatsApp'ı açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sağ üst tarafta bulunan üç noktaya dokunuyoruz. Açılan menüden ayarlara giriyoruz. Uygulama kilidini kapatmak için gizlilik seçeneğine dokunuyoruz. Daha sonra ekranı yukarı kaydırıyoruz ve uygulama kilidi seçeneğini seçiyoruz. Açılan ekranda kilidi biyometrik tanımlayıcı ile aç ayarını kapalı hale getiriyoruz. Bu sayede WhatsApp uygulama kilidini kapatmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.